Habillé en blanc, ça fait. C'est bon?
Sultan diyorum sürekli, Sultan diyorum. Kral ikinci. Hasan Camii'nin içinde.
Lorsqu'il fait chaud. Lorsqu'il fait chaud. Lorsqu'il fait chaud.
Arkadaşlar, Kral ikinci. Hasan Fas'ı bin dokuz yüz altmış bir ile bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında yönetmiştir. E, cami iki yüz on metre yüksekliğinde dedim daha önce. iki yüz on metreyi anlayabilmemiz için arkadaşlar bir katın yüksekliğinin iki altmış iki standartlarında tavanla üç metre ortalama olduğunu anlarsak
Dans une église,
iki yüz ona böldüğümüz zaman yaklaşık yetmiş katlık bir binanın yüksekliğindedir arkadaşlar ikinci Hasan Camii. İçerisinde Ramazan döneminde özellikle teravih namazına gelen kişilerin hesaplandığında içerisi yaklaşık cami içi seksen bin kişi alabilen bir tane camidir. Çevresinde avlusu oldukça geniştir. Atlas Okyanusu kenarında yayılmış avlu. Avluda da yaklaşık yüz yirmi bin kişi e, teravih namazına katılmakta ve Ramazan aylarında her akşam teravihe yaklaşık iki yüz bin insanın gelip akşam teravih namazını kıldığı belirtmekte. Buradaki e, bizim rehberlerimiz arkadaşlar. Bu korkunç bir rakam ve bu yönüyle de arkadaşlar dünyanın en büyük camilerinden birinin içindeyiz şu anda. Bunu görüyorsunuz. Muhteşem bir mimari, muhteşem bir tam. Biliyorsunuz Fas'ın özellikle deprem tehlikesi de olduğu için dev sütunlarla tutulan bir tavan ve bunu gördüğünüz zaman da harika bir mimari, harika. Hepsi e, ağaç oymalarıyla işlenmiş bir tavan, e, granitle yapılmış bir taban ve mermer sütunlar e, ve alçı işçiliğinin kombine edildiği harika bir mabedin içindeyiz arkadaşlar. Bu aynı zamanda sadece cami olarak değil, e, mabet olarak da dünyanın en yüksek mabetlerinden biri arkadaşlar. Sagrada Familia'dan daha önce söylediğim gibi otuz sekiz metre daha yüksektir. Sagrada Familia yüz yetmiş iki metre yüksekliğindedir. E, ancak Hasan ikinci. Ca-, e, ikinci. Hasan Camii ise iki yüz on metre yüksekliğindedir arkadaşlar. Bu yönüyle de daha yüksek olduğunu size anlatabilirim. Harika. Eşsiz bir şey.